Merhabalar hocam.
Merhabalar Tarkan.
Hocam, 1. Kılıç Arslan Haçlılar karşısında adeta bir bent gibi karşılarında durdu.
Her zaman tabii ki başarılı olamasa da.
Oğlu Mesut başa geçtiğinde Haçlılarla yeniden mücadeleler başladı.
Hı hı. Evet.
Peki Selçuklular bu bent olma özelliğini sürdürdüler mi?
Tabii ki sürdürmediler. Çünkü 2. Kılıç Arslan'la birlikte hikaye değişti. Çünkü 2. Kılıç Arslan'ın için çok ciddi bir rakip var güneyde. O da Selahaddin Eyyubi ve Selahaddin Eyyubi'ye karşı 2. Kılıç Arslan Avrupa'nın da desteğini elde etmek istedi ve eğer Selahaddin Eyyubi'ye karşı bir Haçlı Seferi planlanacak olursa eğer, kendi ülkesinden güvenli geçiş sözü verdi ve aynı zamanda bir evlilik ilişkisi de yine kendisini gösterdi. Diğer taraftan hikaye 1230'larda bu sefer daha farklı bir şekilde gelişti ve Alaaddin Keykubat ortaya çıkan Moğol tehlikesine karşı kendi ülkesinde bazı önlemler alırken diğer taraftan Avrupa'nın da desteğini almak üzere bazı çabalar içerisine girdi. Bu açıdan bakıldığında evet, bazı dönemlerde Türkiye Selçukluları Haçlılar için bir bent oldular ama diğer taraftan Haçlılarla da zaman zaman işbirliği kanallarını da açık tuttular.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.